Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle arkadaşlar kumaş tatlısı tutma yaparken e, foto paylaştı. E, yeni fotosunu ben de videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Evet. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar oldu. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın. Takip ediyorum.